Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi kendime böyle bir oyun kurdum. Şimdi e, Merhaba arkadaşlar. Ben de merhaba evet. diyeyim kızım. Evet. Şura bir gün yeni bir oyun kurmuş evet. kendi başına. İlk çalışan olacak arkadaşlar. Burasının iş yeri mi şimdi? Onu söyleyeyim öncelik. E, masaj salonu. Masaj salonuymuş burası. Kim şeye gelecek? Mu o mu gelecek? Evet şimdi randevusunu yaptırmaya geliyor. Ondan sonra hemen bu saatte bulduğu için hmm. şimdi yaptırıyor. Güzelmiş dükkanında. Baya böyle lüks gözüküyor. Şurada rapadan tayfa falan resmi de var ama. Onlar ben yaptım arkadaşlar bunun haricinde. Hmm. Evet. Şimdi geldi. Evet, ben randevu almak için gelmiştim. Şurası e, TC'nin bir günü, seçin. Aa, bugün varmış, bugün olsun. Bir, e, tamam demiş. Tamam, ben şimdi hemen yarım saat sonra geliyorum. Şimdi yarım saat, hop, <gülüyor> <gülüyor> Yarım saat oldu. Evet. Evet. Nasıl bir masaj yapacak, ben de merak ediyorum. İlk saçına şey süreceğiz. Birazcık yaş yapacağız çünkü böyle saçı kurumuş. Şöyle, şöyle. Nasıl? Annenin şeyleri mi? Yok. Skoyunçu. burayı sen baba buraları göstermiş miydin? Buraları da göstereyim. Ne varmış buralarda? Tokalar var. Kıyafetler var. Şeker. Alttaki ne? Şekere benziyor. Şey. Şeker değil masaj. Ha. Ben kendim ürettim böyle. Masa, sırtına böyle koyuyorlar. Ha. Öyle bir şey ürettim kendi kendime. Evet. Sen kuaför müsün, masaj mısın? Anlamadım. Masaj. Saçını niye yapıyorsun o zaman? Yok, o benim özel müşterim Ha, <laughs> özel müşterilere ne yapıyorsun? Anladım. Şimdi ben bunu hazırlayıp geliyorum. havlusunu vereyim, Havlusunu giysin. Tamam. Sırtımı açacağım çünkü. Burası da giyme kabini arkadaşlar. Hadi bakalım giyinsin gelsin bakalım ot. Dur, durdum. Nasıl güzel mi? Güzel. <laughs> Bir dakika şimdi. Hadi kızım. Niye bekliyorsun? Şu. Kızım öyle masaj mı olur onunla elbiseyle? Her Onu ben yap bence. Düşeceksin, düşecek aşağı. <laughs> oh, sen bir şey yapmadın ya öyle doğanma mı olur? bak, <laughs> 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 i̇şte şey gibi böyle arkadan sürerek girecek böyle tamam mı? şöyle ataktan tutacaksın öyle bu sürünecek. Gelin gibi. Hadi arkaya gibi koş. Baş, başlatıyorum. Başlatıyorum. Başladın mı? Evet. Giyindi galiba. Evet, i̇nşallah. İnşallahını koy. bebek yatıyor şöyle sırtımda. sırtını. Da. Sırtını şöyle açtık. Şu Ölmüş. an masaj yapıyorlar. Krem sürecek misin? Evet. Ama krem ben öyle sürmüyorum. Burası masaj salonuymuş Ömer. Sen de mi geldin bakmaya? İçinde krem vardı arkadaşlar Arkadaşlar size bahsettiğim şey bu kendi kendime yaptım ben bunu Babacım olmuş Babacım Evet Krem olmuş Olmuş evet Ömer gider misin? O kuruma Güvenlik Ömer de güvenlik olsun Olur mu Ömer? Olur. Silahın nerede? Güvenlik şapkanı da hadi Silahınla şapkanı da getir Öyle güvenlik mi olur? Polis yok burada Ya sen polis ol Burak'ım polis ol Olmaz mı? Şimdi Şöyle şunu bir koyuyoruz Polis arabası mı? O da polis arabası mı? Tamam hadi bakalım Arkadaşlar ben de kafamdan bir şeyler uydurdum Bu da bez arkadaşlar bu arada Tamam mı şimdi? Hmm, Krem de sür ya. Şu öteki özel kremin var ya, vücuduna sür. sürdüğün diğeri. Sür. Ha. O kremden de yüzüne sür, yüzüne, sırtına değil. Ö, e, sırtına önüne... masaj yapıyoruz. Ön, ha, yap. Başka biri yapmıyor musun? Sadece sırtına mı yapıyorsun? Ha, Şimdi nasıl sırtını kapatayım, oraya geçeyim. Hmm. Evet, şimdi bunu ısıtıyoruz, ısıtıyoruz. <laughs> geldi, tamam. Taşlar, geldi. Geldi. taşlar ısıttı orada. Isıttı. Sıcak taş masaj yapıyorsun sen. Evet. Acayip bir ilk defa duyuyorum. Bence bu. buz. Yanmasın sonra. Yemek gitti. Gitti. Yemek gitti. Yemek, yemek değil gitti. o. Yemek değil. Masaj yapıyor. Masaj. Taş taş bu. Taş taş. Isıttı ta taşı. Şimdi vücudunu ısıtıyor. Taşı benim kırılmasın. Yok yok evet. kırılmaz. Ay, Hafif taşlar onlar. Evet alıyorum şimdi. Saksın bir bez var. Bir de özel suyumuz var. Şimdi temizliyoruz. Arkadaşlar normalde bacakları da yapıyoruz ama bu ee, sırt için radyo almış. Babacığım, babacığım. Evet. Ama bu kuzum şaçarıya mı Olur olur. Olur. Saçını yeşile boyamış, rengarenk yapmış ki kuşağı gibi. E, dur. Güvenlik şey mi daha diyorsun sen? Güvenlik ne yapıyorsun? Müşteriye dokunulmaz. Güvenlik her şey. Sonra diyor. sapık sapık der sana. Sen nasıl güvenliksin? Evet şimdi su böyle. Kremi sürüyoruz neden? Çay kutusu. Bunlar kendi. Bunlar yazılır mı? Güvenlik her şey karışıyor ya. Böyle güvenlik mı? Sen oldu? güvenlik, sen içeri nereden görüyorsun da bir şeyleri karışıyorsun? Teti, teti Bu da teti yok. Teti mi yok? Evet, <laughs> evet bunu da koyacağım. Her şeyini koydum bir de. Evet. Hemen bu kız, koyuyorum. bu sen yapmıyor mu baba? Hı. Tamam. O, sen yaparsan. Şimdi son şeylerini yapıyor. Havlusunu giydiriyoruz, bunu çıkar. Hemen şöyle şunu atıp bunun üstüne giydiriyorum. Ayıp ayıp gösterme. Ayıp. Güzel, güzel giydir. Çok çok güzel. Sen ne yapıyorsun? Bakıyorum. Sen güven... sen bakmaman gerekiyor. Sen güvenliksin. Ben ama bu yasakım. İşte ayıp ayıp bakılmaz. Ha, ah, şimdi geliyorum. o değişik bir havlu. Aa, havlu mu? Ne yapıyor? Kıyafet mi havlu mu? Havlu. Ha, değişik bir havluymuş. Evet. Sen değil kefafet. Kefafet değil olmasın. Hoppa. Siz bakmayın diye buraya getirdim. Ne bakıyorsunuz? Arkadaşlarım bakacak biz değil. Evet. Evet. Arkadaşlara bakacak. Evet, işte. Şimdi... Arkadaşa... Evet, bak arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bak. arkadaşlar. Çok Videomuzu güzel. beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça arkadaşlar.